Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın abone sayısına bakacağız. Abone sayısı dediğiniz zaman budur. 456 abone olmuşuz. Good. Şimdi bunun dışında farklı bir şey de yapalım. Ne yapalım? Ben de videoları size göstereyim mi lan? Gel gösterelim. Ama benim videolarım hariç bu arada. Bu neymiş? Oha. Oğlum bu nasıl YouTube izlemiş oluyor ya? I thought there was a VR. Ya oğlum ya. Uf, şu gole bak. Uf uf. Bak. Oğlum. <laughs> Ya oğlum ya. Ya oğlum bu ne ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Benim videolarım hariç.
Breathe in. Understand that you
Ama niye beğenmişim ama ben bunu beğenmedim ki.
R Mais brabo da putaria.
Neyse işte başka neye bakalım? YouTube keşfetime bakalım. Bye bye.